Abi bir şey diyeceğim. Discord'da niye kız profil fotoğrafı koyuyorsunuz chat? <laughs> Ben gündelik bir aktivitem benim şu. Discord'dan bana bir mesaj geliyor, tamam mı? Mesajı atan kişinin profil fotoğrafında e-girl var. Dilini falan çıkartıyor. Anime koyabilirsin. Tamam, karakteri seviyorsundur. Whatever. Kız fotoğrafı koyuyorsun. İnternetten güzel kız fotoğrafı buluyor. Yok, cinsiyetçilik yapmıyorum. Şimdi bekle, anlatacağım, anlayacaksın. Saçmalığı anlayacaksın. Abi çok böyle işte bir tane e-girl fotoğrafı koymuş. AHGV yapıyor böyle falan. Dilini milini çıkartıyor. Adı da böyle Rümeysa falan, tamam mı? Selam falan yazıyor bana. Bakıyorum ortak serverlara. Hürkan'ın serverda çocuğun adı Osman. Osman 16 yazıyor. Kardeşim, işin gücün yok mu senin? Sen adını Rümeysa yapıp internetten kız bulup millete selam yazınca manyak mısın? Gender abuse niye yapıyorsun? Ruh hastası. Deli midir nedir ya? Hayır, madem buna bu gireceksin bu şeye, o serverda bu serverda Osman yazma adına. Rümeysa olarak devam et hayatına. Mal mısın oğlum sen? Bir karar ver. Teşekkür ederim. Bunu sadece söylemek istedim. Komik diyeceksen tam... Hayır, hesabın adını Osman yapıyor. Hesabın adını Rümeysa yapıyor. Serverda adını nick koyup Osman yapıyor. Ne yapıyor? Oraya da bir giriyor, bir yokluyor galiba. Selam. Sonra anlıyorlar insanlar sesli. Adını Osman yapıyor. Sonra şey oluyor. Güzel kız fotoğrafı koymuş adam oluyor. Osman 16. Bak seni yokluyorum. Seni bulurum. Bir daha yazma bana. Taktik için sağ olma. Abi sonra böyle Discord'da çıkıyor. Deli misiniz oğlum siz ya? Böyle Discord'da çıkıyor biri. 6 aydır herkes kız sanıyormuş o insanı. Sonra bir çıkıyor erkek. What the fuck? Ha benim şu an sıkıntım şey değil. Niye bu kız değil değil. Usta. Tüh. <laughs> Deli misin? Deli işi ya. Vallahi deli işi. Aklını kaybedersin ya. Manyak manyak işler. Niye insanların cinsiyetin farklı? Oğlum <laughs> başınıza çok... Tabii lan, bizim serverda oluyor. Her serverda oluyor bu. Bütün Discord'da kendini kız olarak tanıtan insan internette aksi kanıtlanana kadar herkes erkektir. Vallahi bir şey değil mi? Bu 4chan kuralı, 4chan kuralı o kadar doğru ki gerçekten internette kız yok ya. Aksini kanıtlayana kadar herkes erkek. Üzgünüm, çok genelleme yapmıyor ama hakikaten öyle ya. Böyle millet kız RP'si yapıp dolanıyor.
Kafayı yersin ya. Delirirsin oğlum. Şey var ondan sonra. Adam internete geliyor. Kendini farklı biri olarak tanıtıyor. Ama böyle adına kadar, adına kadar, yaşına kadar. Oğlum manyak mısınız siz? Kafalarında bu çalıyor büyük ihtimalle o hareketleri yaparken. RP karakteri yazıyor. 22 yaşında. Adı Berk. Üniversitede okuyorum. Uzay bilimleri. En sevdiğim oyun Dark Souls 2. 17 yaşında adın Ahmet. Dark Souls 2 oynamış bir kere, tamam. Zaten internet anonim takılabiliyor.
Abi anama sovyon bir şey demiyoruz ama erkek dedin, kirildim şimdi.
Üzgünüm Yağmur. Üzgünüm. Hayır. <laughs> Zaten internetin olayı anonim takılmak, anladın mı? Git adına yaz işte, ne bileyim.
Ne demek her yer erkek o zaman, şimdi ben gay mi oluyorum?
Plan. Git adını başka bir şey yap. Değil mi? Soul Hunter 82 yap. Kendini başka biri olarak tanıtma fikri çok garip. Anonim olabiliyorsun ki tezek zaten internetin olayı o. Nick koyarsın, fotoğraf koyarsın, adını söylemezsin kimse. Anonim oldun işte. Bunu kızlar da mı yapıyor? Tabii canım, ben internetteki hiçbir insanın buluşana kadar o insanla gerçek kişiliği olduğunu inanmıyorum. Herkes bir persona yaşıyor bence internette.
Kaslarım İsa'ya bir şey demiyorsun ama bir de warp gerçek mi?
Warp olayı. Ya deneyeceğim. Yani bu arada bak onunla ilgili